Merhaba sevgili arkadaşlar. 2021 Ocak ayı Yay Burcu Kahve Falı Yorumu videomuza hoş geldiniz. Bakalım 2021'in ilk ayı Ocak ayında Yay burçlarını neler bekleyecek? Kahve falı yorumumuzda neler çıkacak? Meleklerden kartlarımıza bakacağız. Mesajlar ne verecekler? Daha sonrası Ocak ayının enerjisine bakacağız. Bakalım Ocak ayında Yay burçlarında nasıl bir enerji yansıması yaşayacak? Nasıl bir enerjiye sahip olacaklar? Evet, öncelikle kartımızı karıştıralım. Melek kartlarımızı ve mesajlarımızı çekelim. Bakalım yaylar için gelecek olan mesajlar neler olacak? Bir tane düştü, kendi düştü. Ayırdık onu. Evet, yay burcu. Şöyle çekeyim. Şimdi yay burcu enerjisi için bakıyoruz. Ocak ayında nasıl bir enerji yansıması yaşayacaklar? Nasıl bir enerjiye sahip olacaklar? Eminim yine enerji dolu bir enerji <laughs> yansıması yaşayacaklardır. Çünkü yay burçları bayağı enerjik, hareketli, yerlerinde duramayan, gezen, eğlenen, eğlendiren insanlar. Bakalım bu ayda, Ocak ayında da güzel vakit geçirebilecekler mi? Oh, yay burçları Ocak ayı başında bir yol yapma durumları söz konusu. Yola gitmek gibi bir durum var. Ama iki kişi bu yol hakkında konuşuyorsunuz. Bir, daha doğrusu gidelim mi gitmeyelim mi diye bir karar verme aşaması olabilir. Yani eşiniz olur, arkadaşınız olur, partneriniz olur. Bir şekilde bir danışma, konuşma, konuşarak bir yol alma durumu söz konusu. Yani pardon söyleyemedim ya. İstişare ederek bir yolla alakalı karar verilecek. İki tane yine düşündüğünüz yol var. Biri kapalı, biri açık. Yani birine gidebilirsiniz, birinin vazgeçebilirsiniz birinden. Düşündüğünüz bu yolların birinden vazgeçiyorsunuz daha doğrusu. Ben burada Oturan birini görüyorum ve ayaklarına gelen, kucağına gelen bir hayvan ve bu kişi gelen hayvanın başını okşar gibi elini kaldırmış. Böyle yüksek tabure gibi bir yerde oturuyor diyeyim. Bu siz olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelen hayvanı ben köpeğe benzettim. Köpek dosttur falda. Ve bu başka biri bu hayvanın tasmasını tutuyor. Tasma var ve biri tutuyor bu tasmayı. Sizin bir dostunuz var. Sizin yanınızda olmak isteyen, sizin derdinize derman olmak isteyen belki bir dostunuz var ama onun arkada başka bir insan tarafından kontrol ediliyor olması, yani tasması var ve bu kişinin yanına gitmesini, yani sizin yanınıza gelmesine engel oluyor. Tasmayı çekiyor, böyle resmen bırakmıyor, tasmayı çekiyor ve o şekilde sizin yanına gelmesine engel olmaya çalışıyor diyeyim. Yani bir dostunuz sizin yanınıza gelmek istiyor, sizin yanınızda olmak istiyor. Belki hani sizin bir sorununuz vardır, o sorunuza yardımcı olmak, yanınızda olmak ister. Yanındaki kişi bunu bırakmıyor, öyle söyleyeyim. Bir araba mevzusu var. Ya araba almak istiyorsunuz ya araba satışı var, değiştirmek istiyorsunuz. Tertemiz çıkmış. Yalnız üstü biraz kapalı. Bu yüzden şöyle yorum yapabilirim. Arabayla alakalı bir planınız varsa beklemek zorundasınız. Ama hani çok fazla 1-2 yıl değil. Birkaç ay belki. Çok uzun bir zaman yok. Hemen 1-2 hafta içerisinde ya da bir ay içerisinde araba işinizi halledeceksiniz diyemem. Halloluyor ama tertemiz çıkmış. Yalnız biraz zamanı var. Bekleyeceksiniz yani ama olacak. Telefon görüşmeleri var. 1, 2, 3 kişiyle bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Telefon görüşmeniz yoğun olacak. 2-3 gün içerisinde telefon görüşmeleri yapacaksınız. Ocak ayında diyeyim. Şurada küçük bir melek görüyorum. Sizi koruyan, kollayan küçük bir küçük şekil çıkmış yani, o yüzden diyorum bir melek var. Yani korunuyorsunuz arkadaşlar. Ve burada yine bir kişi daha var. Böyle kanatlanmış bir kişi değil de haber. Ha evet, kuş bu. Kuşa benziyor aynı. Ama çok büyük bir kuş olduğu için insana benzettim bir an. Bir kuş var. Birinden haber gelecek size. Böyle uzakta olan çok temiz bir insan çıkmış. İyi niyetli birinden haber gelecek. Kalple alakalı olabilir arkadaşlar bu. Çünkü yanında belli belirsiz bir kalp şekli çıkmış. 3 sayısı çok fazla çıkmış. 3 vakte kadar bu olaylar gerçekleşecek. Yani aynı gün içerisinde arka arkaya gerçekleşebilir. Ayın 3'ünde, 13'ünde, 23'ünde gerçekleşebilir. 3 hafta içerisinde gerçekleşebilir. Yani Ocak ayı içerisi için söylüyorum.
Yalnız bu bir kişi, üç kişiyle görüşmeniz, bu gelecek haber, kalpli olan haber aynı zamanlarda gerçekleşebilir. Bir ağaç görüyorum. Ama ağacın gövdesi o kadar zayıf ki yan tarafı yarısı yapraklı, dallı budaklı, yarısında hiçbir şey yok. Ama siz bu ağacı ayakta tutmaya çalışıyorsunuz. Hani şey vardır ya, ben ayrılmam, ayrıldı dedirtmem kimseye denir ya, kimisi öyle yalnızca nasıl söylenir ya? Hani ben laf getirttirmem, ben ayrıldı dedirttirmem, ben eşini bıraktı dedirttirmem gibilerinden diyeyim. Öyle diyeyim, öyle toparlamaya çalışayım. Çünkü burada ağacın yarısı dallı budaklı, yarısı yok ve gövde çok güçsüz. Yani bir beraberliğiniz, bir evliliğiniz varsa bu yıkılmak üzere bir evlilik gibi duruyor. Yani gövde neredeyse koptu kopacak. Siz sırtınızı vermişsiniz ve bitmesin diye uğraşıyorsunuz. Demin yaptığım yoruma nazaran şöyle bir yorum yapabilirim. Bir evliliğiniz var ve bu evlilik sizin çabalarınızla ayakta duruyor diyeyim. Siz destek oluyorsunuz ağaç yıkılmasın diye ve sizin gücünüzle, desteğinizle sırtınızı dayamışsınız düşmesin diye bir destek olarak kendinizi koymuşsunuz ortaya diyeyim. Bu hani yalnızca evlilik olarak da söylememiz doğru olmaz. Hayattaki birlikteliğiniz için, yani hali hazırda herhangi evlilik, nişan, söz, çıkma, görüşme, yani bir partneriniz varsa siz idare ediyorsunuz karşı tarafı. Karşı taraf bir çabası yok. Bir muradınız var. Yarım kalmış bir murat bu. Böyle atınız çıkmış ama atınızın kafası sanki kafa var gövde başka yerde, kafa başka yerde. Yani muradınızın önü kesilmiş diyeyim. Olmamış. Böyle yüreğinizde kalan bir isteğiniz var ama olmamış bu. Bu sizin böyle için için kendinizi yemenize sebep oluyor. Üzülüyorsunuz bu konuyla alakalı. Yani istediğiniz olmayan geçmişle alakalı bir şey var. Ve bu aklınıza geliyor. Belki de aklınızdan çıkartamıyor da olabilirsiniz ama için için sizi yiyor. Üzülüyorsunuz yani bu konuyla alakalı.
Bir şeyin ucundan tutmuşsunuz böyle. Hani masayı tutar kaldırmaya çalışırsınız ya, aynı o şekilde. Daha doğrusu üstü örtülmüş bir mevzunun üstünü açmaya çalışıyorsunuz. Kaldırmışsınız. Üstü açılmış, açılmaya başlanmış. Yani geçmişte yaşanan, ilişkisi olmayan yaylar için konuşuyorum bunu. Geçmişte yaşadığınız bir ilişkiniz varsa, ayrıldıysanız ve üstünü kapattıysanız, ayrılmak zorunda kaldıysanız, bir şekilde ayrılmak zorunda kaldıysanız artık bunun yeniden gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Çünkü üstü açılıyor, yeniden görünmeye başlıyor diyeyim. Ocak ayının ortasından itibaren bayağı rahat bir döneme gireceksiniz. Bayağı rahatlayacaksınız. Yollar var. 1, 2, 3, 4, 5 tane yol var Ocak ayının sonuna doğru. Gitmeyi düşündüğünüz, belki de plan yapacağınız yollar var. Bunların hiçbiri kapalı çıkmamış. Gidebilirsiniz. Gitmeyebilirsiniz. Size bağlı. Şu anda düşünce aşamasında bu yollar. Ama Ocak ayının sonunda bayağı rahat bir Ocak ayı geçireceksiniz arkadaşlar. Evet, şimdi tabağımıza bakalım. Evet, tabak biraz sıkıntılı çıkmış ama sıkıntı yavaş yavaş bir hastadan kaynaklı sıkıntınız olabilir. Yavaş yavaş böyle akıyor. Hasta gibi çıkmış. Yani bir hasta haberi alıp üzülebilirsiniz. Ama iyileşecek bir hasta. İyi haberi gelecek size. İyileşeceğini duyacaksınız. Yani hasta var ama iyileşiyor. Bayağı sıkıntı yapıyorsunuz, üzülüyorsunuz. Böyle bir insan sırtınıza yük olmuş gibi. Başınızın üstünde taşıyorsunuz ama böyle size hani başının üstünde yerin var dersin ya, öyle değil. Böyle boynunuza çöreklenmiş, kafanızı bükersiniz ya, böyle eğilirsiniz, taşırken zorlanırsınız. Aynı o şekilde artık sizi zorluyor bu insan. Bayağı bir yük olmuş ama yani aileden biri belki çok ayrılamayacağınız biridir ilişki konusunda. Ama yük olmuş artık size. Bir de balık var. Yani zorlama giden bir ilişkiniz olabilir. Bu da sizin nasıl derler, taviz vermenizle, fedakarlığınızla devam eden bir ilişki bu. Bir anahtar mevzusu var. Ev değişikliği düşünceniz varsa, bir ev alımı varsa bunun için bazı girişimlerde bulunuyorsunuz. Yani bu insan sizi belki bu konularda zorluyor olabilir. Belki maddi açıdan biraz sizi zorlamış ve bıktırmış olabilir. İlla ki hani anlaşamıyoruz diye bir şey yok. Hani yaşanan bazı sorunlarla alakalı sizi zorluyor. Artık o zorlaması sizi sıkmış ve yük olarak karşınıza çıkmış olabilir. Öyle söyleyeyim. Ama bir kısmet var arkanızda da. Yalnız bu kişi gelen o kısmetin de önüne geçmiş. Yani onun Aşırı baskısı diyeyim. Kısmetin de gelmesine engel, görmenize engel arkanızda. Ama girmiş yani haneye. Bir şekilde göreceksiniz siz bunu. Küçük küçük gelen haberler var. Yani haberler derken küçük küçük para haberleri geliyor sanki. Alacağınız bir şeyler varsa onları alıyorsunuz. Hediye alabilirsiniz. Kutu gibi şeyler. Bir konuşmalar çıkmış. Telefon görüşmeleri çıkmış. Hane dışında konuşuluyorsunuz ama iyi konuşuluyorsunuz çıkmış. Temiz laflar çıkmış. Yalnız yükünüz sizi bayağı zorlamış. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Yay arkadaşlar. Şimdi bakalım melek kartlarımızdan mesajlarda neler söylüyor. Evet diyor. Kalbindeki sorunun cevabı evet. Yani burada kalbinizin içinde bir soru varsa, sizin için için yiyen bir sorunuz varsa bunun cevabı evet. Buna siz kendiniz karar vereceksiniz. Yani hangi anlamda evet? Evet ama size göre evet. Sizin açınızdan evet. O şekilde düşüneceksiniz. Yani evet bir sorunuz var, bu evet deyip kestirip atamayız. Sizin açınızdan, sizin lehinize ilerleyecek bir şekilde evet olacak. Bunu düşünerek evet diyebilirsiniz. Evet diyeceğiniz bir şeyle karşılaşacaksınız ya da bir evlilik teklifi alacaksınız ve evet diyeceksiniz. Sana yardım ediyoruz. Yalnız değilsin, bunun farkına var ve biz meleklerine güven diyor. Yani yalnız değilsiniz arkadaşlar. Dua etmeyi, Allah'tan yardım istemeyi sakın ihmal etmeyin. Bu kart onun işaretidir. Hiç kimse, hiçbir insan evladı yalnız değil bu dünyada. Her zaman ilahi kattan yardım geliyor. Dua etmeyi ve yardım istemeyi ihmal etmeyelim. Yalnızca yay burçları için değil, bütün burçlar, bütün insanlık için söylüyorum bunu. Yeni bir dünya. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin. Evet, yeni yıl size yeni bir dünya olarak gelebilir. Yeni her şeyin çok iyi olacağı, iyi fırsatların, güzel günlerin yaşanacağı bir 2021 yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Yani çok güzel çıktı. Dertler, tasalar hepsi bitiyor demek. Her şeyden, sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz demek arkadaşlar bu. Bakalım Yay burcunun Aralık ayı, ay pardon, Ocak ayı değil mi? Karıştırıyorum ben bu ayları ya. Ocak ayı Yay burcunun enerjisine bakıyoruz. Heyecanlandıralım az sonra. Ben bakayım önce.
Aralık ayında kendinizi bağlı hissedebilirsiniz. Hareket edemediğinizi, iş yapamadığınızı, bir türlü sizi bağlayan zincirleri kıramadığınızı düşünebilirsiniz. Böyle bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Düşüncelerle bunu yok edebilirsiniz. Hani bağlı değilim, beni bağlayan, engelleyen hiçbir şey yok diye. Pozitif düşünerek daha doğrusu bu olumsuz düşünceden kurtulabilirsiniz. Bağlı olduğunuzu, bir şeyler yapamadığınızı, bir şeylerin bazı kıramadığınız zincirlerin sizi engellediğini düşünüyor olabilirsiniz. Ama pozitif düşünerek kendinizi bu olumsuz düşüncelerden kurtarabilirsiniz diyorum ve videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.